Selamünaleyküm arkadaşlar. 8 Mayıs Cuma. Evet, bugün karantinanın son günüydü. Bitti yani. Gayri resmi bitti. Çünkü 2 hafta önce bugün bayan pozitif çıkan, koronadan pozitif çıkan bayan bugün binmişti servisimize. Yani bugün 15. gün oluyor. Ama bize verilen süre hafta başıydı. Yani 3 gün sonraydı. Yani resmi olarak 3 gün kaldı. Gayri resmi olarak bitti normalde. 15. gündeyim. Allah aşkına hiçbir sıkıntı yok. Her şey yolunda. Burası Çene Suyu. Kocaeli Çene Suyu. Karşıda yıkılan stat bomboş. Taş taş üzerinde kalmadı ama hiçbir şekilde bir şey yapmadılar daha. Bir millet bahçesi olacak dediler. Bir emlak konutları geldi. Bina dikeceğiz dediler. İnşallah hayırlısı olur orası için de. Çene suyu için de. Burayı güzelleştirir. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Eczaneye gidiyoruz. Diş için ilaç alacağım. Diş ağrılarım var. Kaç gündür bir yere çıkamıyordum zorunlu olarak. Hazır bugün bitmişken de gideyim eczane ilaçlarımı alayım. Diş ağrısı çok kötü. Daha kötü olmadan ilaç alayım. Akşamları bir iki tane yuttum ama fena gelmedi. Onların da sonu kalmış. Evet, burası da Çene suyu. Çene suyunun kaşık tesisi. Kaşık demesinin sebebi de şurada bir çeşme var. Çeşmenin şekli kaşık gibi yapmışlar. Yukarıdan baktığın zaman. Ha şu. Orada da toptan satış fiyatları var. Bak çeşmeyi bile yıkmışlar şurada. Sadece kaşığı kalmış. Bak çeşme yıkılmış, sadece kaşık kalmış. Buranın suyu çok meşhur. Hem ucuz. Yani şöyle paket sular gayet ucuz yani. Bakkalda 1 liraya aldığın 1,5 litreyi burada 6 tanesini alıyorsun. 5 lira mı? Kaç para? Burada bir yerde fiyat listesi yazılı. İşte burada meşhur çene suyumuz. Şuradan lop diye geçeyim. <laughs> İşte burada millet arabalarla geliyor. Paket paket suyunu alıp gidiyor. İsterse burada pompadan doldurtuyor. İsterse buradan bu arkaya dolanıyor arabayla. İşte buradan sularını temin ediyorlar.
Damga damga damga. İşte bu da fiyat listesi. Ucuz yani. Yani gayet ucuz bence. Burası da çıkış bölgesi Çenesuyu'nun. Hadi arkadaşlar cümleten hayırlı günler. Ben işlerimi halledeyim. Hop eve kaçayım sonra. Allah'a emanet olun.